Lablaneynim, dadaneynim, ağaneynim, ablaneynim. Lablaneynim, daşıyam, toprağıyam, daşıyam, ağaneynim, dadaneynim, ablaneynim. Lablaneynim, valla məni ata bilməsən, çünki qal'a daşıyam, dadaneynim, ağaneynim, ablaneynim. Kurban olayım.
Taban xoş gəlibsiz bu gün Türkmen evinə. Həqiqətən bizim Türkmencələrin Kültür Müdiriyyəti qapısı açıqdır həmmi Türkmen sanatçısının üzünə və həmmi Türkmen şairlərinin üzünə. Onu istirsə biz xidmətdəyik, onları dəam edərik və onların xidmətindəyik. Bu gün bizim bevuc həm şairimiz, həm müləhhinimiz, həm sanatçımız Yunus Tütüncü. Taban biz Yunus Tütüncüdən fəxr edərik sərahətən. Bizim bir bevuc sanatçımızdır. Güzel işler var ve güzel faaliyetler var. Bugün iki kitap Yunus'u tab ettik. Bugün bu iki kitabın birini bizim kardeşimiz Ahmet Hacı Niyazi'nin tarafından oldu. Ama biz kurmuştuk bir bevuş tören yapak. Ama onların bir hadiseler var, bir hastalar var. Allah şifasını versin. Ondan önce biz bir küçük bir tecemmü yaptık. Bir iki kitabı tanıtmak için. İnşallah müstakbelde güzeltir faaliyetler yapıyoruz ve inşallah müstakbellerde bizim daha gençlerçe ve daha o bir şairlerçe hizmette olduk ve onlar da aynen kitap tab ederiz. Hedefimiz kitap tab etmekten bu tarihi hifaz etmek, bu tarihi her tarafa göndermek ve her tarafa anlatmak ve her tarafa tanıtmak. Biz bu kitapları hem Kürdistan hükümetin məktəbələrine gönderirik ve hem müdiriye amelere gönderirik. Hedefimiz budur, bizim sanatçılarımız ve bizim şairlerimizi milletlere ve her tarafa tanıtmak. Çok sağ olasınız, çok memnunuz sizi huzurunuzdan ve Üstaz Yunus'a tebrik ederim. Tabii çok çok bir güzel işler yapır. Sizden de her taraftan da sağ olun, var olun.
Evet, bugün sağ olsun Yunus Tütüncü İkiz bir faaliyette bulundu. İki kitabını bir araya bir defada tab etti ve dağıttı bugün Türkmen evinde. Tabii bugün Yunus Tütüncü'nün büyük bir gündü. Türkmen edebiyatına, edebiyat yönünden yani sanat tarafından sılaşmıram, edebiyat tarafından 10 kitap tab edipti indiye kadar. 10. kitabı da bu Aralık ayı 2025'te piyasaya sundu. Milletimize armağan etti. Biri Seher adlı kitabıydı. Türkmen Kültür ve Sanat Genel Müdürlüğü tarafından basılıptı. O birisi de Erbil'in bir şahsiyeti Niyazi Şakir adında bu kitabın basım masraflarını üstlenmişti. Tabii ki bu kitapların bütününün hazırlamasına ben üstlenmişim. O da ona değindi ki dedi, Ustaz Yaşar olmasa bu kitaplar böyle kolay çıkmaz. Yazı işleri, matbaa işleri, dizaynı, kapak hazırlama, bu tür şeylerde yardımcı olabilmişim lazım. Ne mutlu bana ki bir hizmette, bir yardımda bulunmuşum. Değerli sanatçımız Yunus Tütüncü'ye.
Tabii her şeyden önce güzelim Teba'ya hoş geldin diyelim. Tabii bir kitabım Seher adlı bir kitabıdır. Bunda Türkçe, Osmanlıca yazılan şiirlerdi. Onun yanında Horyat Adım olup 1001 Horyat var burada. Tabii bu Horyat'ın da, bu kitabın da ismini Horyat Adım olup değerli kardeşim Muhammed Farid adını koyup hoşuma gitti görüşü. Tabii bizim hedefimiz budur. Yurdumuza, toprağımıza, dilimize, memleketimize hizmet etmek. Buradan şükranlarımı bu kitapta bütün emeği geçen dostuma çok şükranlarımı bildiririm. Hakikaten memnun yoruldular. Onun yanında değerli kardeşim Muhammed İşe'de de söz şükranlarımı bildiririm. Ahmet kardeşime de şükranlarımı bildiririm. İnşallah bu son olmaz. Yeni yılda da inşallah bir sürü kitap var elimde. Onları da yapacağım inşallah.